Selamun aleyküm dostlar. Diplomasiyi takip ediyorsanız güncel konular haricinde belirli ülkeleri takip etmeniz gerekir. Bu ülkeler 3 aşağı 5 yukarı herkesin tahmin edeceği devletlerdir. Devletlerin arasındaki ilişkilere baktığınızda bazı ülkelerin ön planda, bazılarınınsa biraz daha geri planda olduğunu görürsünüz. Amerika tek süper güç olduğu için sürekli gündemdedir. Son yıllarda Çin'de dünya gündemine oturmuştur. Keza Rusya, Fransa, Almanya'da belirli bir güce sahiptir. Türkiye ise son 10 yıldır uyguladığı başarılı dış politikayla devamlı konuşulan devletlerden olmuştur. Ancak bir devlet var ki o asla göz önünde değildir. Sürekli olarak perde gerisindedir. O devlet hangisi mi? Bugünkü videonun da konusu olan İngiltere. Arkadaşlar, İngilizlerin en büyük özelliği dünyadaki en sinsi ve elleri en kanlı millet olmalarıdır. Milyonlarca insanı soykırıma uğratmışlardır. Hiçbir olayda ortalıkta görünmezler ama istisnasız şekilde hemen hemen her olayın içinde mutlaka bulunurlar. Şu an Müslüman dünyasının yaşadığı tüm sorunların kaynağında iki millet vardır. İngilizler ve Yahudiler. Irkı, dini, milliyeti ne olursa olsun fark etmez. Bu iki milletin insanlığa verdiği zararı başka hiçbir ulus vermemiştir. İngilizleri tam anlatmaya kalksam en aşağı 10 videoluk bir seri yapmam lazım ki bu şu an için gerekli değil. Size özet olarak İngilizleri anlattığımda nasıl bir yapıya sahip olduklarını hemen göreceksiniz. İngilizler son 100 yıldır dünyadaki tüm siyasetlerinde bir şekilde Yahudilerle çalışmıştır ve hala da çalışmaya devam etmektedir. Amerika'nın içindeki en etkili devlet İngiltere'dir. Burada Yahudileri ilk sıraya koyan da olur. Ancak genel siyaset gereği İngilizler daha etkindir. Amerika'nın içindeki sermayenin Çin'e taşınıp bu ülkenin Amerika'ya rakip olarak büyümesini sağlayan akıl da İngilizlere aittir. Sermaye ise Yahudilerindir. Dünyadaki kara parayı yöneten ve o kanlı paraları aklayan en etkili ülkelerden birisi de İngiltere'dir. Girdikleri her coğrafyada mutlaka böl, parçala, yönet siyaseti uygular. Çin'e ait olan Hong Kong'u 100 yıl işgal etmişler ve oraya kendi siyasetlerini egemen kılmışlardır. Çin'e huzursuzluk verecek bir coğrafyayı oradan çıkmadan önce hazır hale getirmişlerdir. On yıllarca Hindistan'ı sömürdüler. Ne zaman ki oradan çıkmalarının zamanı geldi, Hindistan'ı bölüp önce Pakistan'ı, daha sonra da Pakistan zamanla çok güçlenir diye de Pakistan'ı bölüp Bangladeş'in kurulmasının önünü açtılar. Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalayan devletlerden birisi de İngiltere'dir.
İngilizler Hindistan için tacın elması tabirini kullanırlar. Yani onlar için en değerli sömürgeleri olmuşlardır. Oradaki çıkarları zarar görmeye başlayınca bu sefer Orta Doğu'da Birleşik Arap Emirlikleri'ni kurmuşlardır. Siz buranın devlet olduğunu falan zannetmeyin arkadaşlar. Bu emirlik İngilizlerin yönettiği kara paranın aklanma merkezidir. Bu emirlik üzerinden kirli parayı dolaşıma sokarlar. İngilizlerin en büyük özelliklerinden birisi de şudur. Ajanlarını yöresel lehçeler ve adetler konusunda çok iyi yetiştirirler. Bunu özellikle Müslüman coğrafyada sürekli uygulamışlardır. Yani siz Orta Doğu'da konuşmasıyla, İslami görüntüsüyle, tüm hareketleriyle bir Arap'la konuştuğunuzu zannedersiniz. Oysa ki karşınızdaki o kişi İngiliz ajanıdır ve kraliçe için çalışmaktadır. Osmanlı'yı parçalamak için akla hayale gelmeyecek hileler yapmışlardır. Mesela Suudi Arabistan'ın bugünkü mezhebi olan Vehhabiliği kuran da İngilizlerdir. Bu devletin dünyada en çok zarar verdiği milletlerden birisi de Türklerdir. Osmanlı döneminde yaptıkları yetmezmiş gibi bugün bile perde gerisinden parçalanmamız için en çok uğraşan da yine İngiltere'dir. Şimdi bazılarınız kızacak biliyorum. Ancak gerçek olan bir durum var. Bugün okullarımızda okutulan tarih ve sosyal bilimlerini yazan millet de İngilizlerdir. Hepimiz bu eğitim sisteminden geçtik. Okullarda okutulan özellikle tarih derslerine bir bakın arkadaşlar. Tamamen geçmişimizi ve İslamiyet'i kötülemeye yönelik müfredatlar bulunmaktadır. Hazin olan şudur ki bugün gençlerimizin bir bölümü İslamiyet'e ve Osmanlı'ya düşman olarak yetişmektedir. Ermeni soykırım yalanını çıkaran da yine bunlardır. Başarılı olamadıkları tek konu Kürtlerdir. En çok Kürt kardeşlerimiz üzerinde çalışmışlarsa da onları etkilemeyi tam olarak başaramamışlardır. Hiç olmadık yerde hiç olmadık fitne ateşini yakarlar. Reuters haber ajansını bilir misiniz? Bu haber ajansı çok etkindir ve İngilizlerin dünyadaki siyasetine göre haber yapar. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Türkiye Karadeniz'de ilk doğal gaz rezervi keşfettiğinde bunu Tayyip Erdoğan açıklamadan çok önce Reuters bir haber geçti ve Erdoğan'ın açıklayacağı doğal gaz rezervinin 800 milyar metreküp olduğunu söyledi. Bizim basın balıklama bu habere atladı. Ne büyük hata. Haberin kaynağı İngilizler olduğu halde düşünmeden bu haberi paylaştılar. Herkes bir anda büyük heyecana kapıldı. Sonra Erdoğan bulduğumuz kaynağın 405 milyar metreküp olduğunu açıkladı. Tabii Erdoğan bu haberi paylaşınca bizim muhalefet hemen bu müjdeyi küçümsemeye ve dalga geçmeye başladı. Oysa ki 405 milyar metreküp rezerv çok büyüktü. Ancak İngilizler hedeflerine ulaşmış, bilerek 800 milyar metreküp yalanını ortaya atmış ve bizim CHP'nin başını çektiği muhalefete Erdoğan'a yüklenmeleri için zemin hazırlamışlardı. Yani psikolojik harp tekniğiyle Türkiye'ye operasyon çekmişlerdi.
Hatırlarsanız en son 10 büyükelçi Türkiye'nin iç işlerine karışmaya kalktı. Bu elçilerin ülkeleri açıklanınca farkındaysanız İngiltere'nin adı hiç geçmedi. Hangi ülkenin elçileriydi bunlar? Amerika, Almanya, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç, Yeni Zelanda. Şimdi tekrar soruya dönelim arkadaşlar. İngiltere bu listede neden yok? Niçin adı geçmedi? Cevabını hemen vereyim. Arkadaşlar, dikkatli bakan gözler bu listede İngiltere'yi hemen görür. Kanada ve Yeni Zelanda İngiliz Milletler Topluluğu'na dahildir ve İngiliz Kraliçesi'nin atadığı valilerle yönetilir. Bu iki devlet de İngiltere'den habersiz iş yapmaz. Her zamanki gibi İngiltere yine perde gerisinde kalmış ve maşalarını öne sürmüştür. Eğer Erdoğan dik durmaz, geri adım atsaydı İngiltere yine ortaya çıkmayacak, bize sürekli dostluk mesajı gönderecek ama Kanada ve Yeni Zelanda üzerinden diğer operasyonlarını yapacaktı. Eğer ki Erdoğan dik durursa bu sefer de İngiltere suçlanmayacak, bu iki devlet suçlanacaktı. Farkındaysanız arkadaşlar, kamuoyunun tepkisi hiçbir şekilde İngiltere'ye yönelmedi. Biraz daha devam edelim mi? Hatırlayın yine dostlarım, 2021 yaz aylarında Türkiye'de bir anda Afgan mülteciler konusu gündeme geldi. Herkes tartışmaya girmişti ancak haberin kaynağını konuşmak nedense medyada kimsenin aklına gelmedi. Arkadaşlar, Afgan mülteciler konusu ilk olarak İngilizlerin yayın kuruluşu BBC'nin Türkiye şubesi tarafından ortaya atıldı. Daha sonrasında bizim CHP'nin başını çektiği muhalefet bu haberin yalan olduğunu bile bile ortalığı bir anda gerdi. Size daha çarpıcı bir örnek daha vereyim. Herkes FETÖ terör örgütünü kuran ülkenin Amerika olduğunu zanneder. Arkadaşlar, bu terör örgütünü ilk kuran ve Türkiye'nin başına musallat eden ilk ülke de İngiltere'dir. Keza PKK'nın büyümesinde de aynı oranda rol almıştır. Sözde Ermeni soykırımı yalanını ortaya çıkaran ve başımıza bela eden ülke de İngiltere'dir. Bugün Türkiye'deki bazı iş adamlarının demeçlerine bakın. Alenen İngiltere'ye hayran olduklarını ve onlara gönüllü kölelik yaptığını görürsünüz. Ortalıkta ekonomist diye geçinen mandacıların İngiltere'deki üniversitelerden mezun olduğunu ve sürekli olarak ülkemizdeki piyasaları bozmaya çalıştıklarına şahit olursunuz. Dostlarım, buraya kadar size anlattıklarım, anlatacaklarımın binde biri bile değil. Şuna emin olun ki İngilizler kadar İslam'a ve Türklere düşman başka millet bulamazsınız. Onların en büyük özelliği asla ortada görünmemeleri. Bir ülkeyi hedef seçerlerse mutlaka orada iki şeyi ele geçirirler. Birincisi eğitim sistemi, ikincisi kendilerine çalışacak zengin sınıfı. Ne yazık ki bizim ülkemizde de bunu başarmışlardır. Sözü buraya getirmişken şu konuya da ucundan kıyısından değinelim derim.
Malumunuz İngilizler 5 yıl boyunca İstanbul'u işgal ettiler. Ancak şu işe bakın ki tek kurşun atmadan bir anda da çekip gittiler. Şöyle bir düşünün arkadaşlar. Türkiye Suriye'ye 4 tane harekat yaptı. Hiçbir şey söylemeden, hiçbir taviz almadan ve istediklerini elde etmeden de ordumuzu geriye çektik. Böyle bir şeyi aklınız alıyor mu? Şimdi bunu İngilizlere uyarlayın. İstanbul'a gelmişler. O zamanın parasıyla milyarlarca sterlin harcamışlar. 5 yıl burada kalmışlar ve hiçbir şey almadan da gitmişler. Nasıl da aklımızda dalga geçen bir masal değil mi? Dikkat edin, okullarda, tarih kitaplarımızda İngilizlerin İstanbul işgalinin öncesi ve sonrası gerçek haliyle anlatılmaz. Yunanlıları üstümüze süren İngilizler. Ama İngilizler tarih kitaplarında hiç anlatılmaz. Bu adamlar Yunanlıları kullanarak hangi hedeflerine ulaştı hiç bahsedilmez. Daha açık ifadeyle söyleyeyim. Tarih kitaplarımızdan İngilizler bilerek ve bilinçli olarak çıkarılmıştır. Çünkü onları gerçek haliyle anlattığınız zaman Türkiye'de mayınlı alana girmiş olursunuz. Eğer İngilizlerin Türkiye'de yaptıkları tam olarak konuşulsa bu ülkenin tarihini gerçek haliyle tekrar yazarsınız. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, ilk önce İngiltere'nin Türkiye'deki operasyonlarını geçmişten günümüze kadar okumanız. Okuduğunuz zaman öyle dehşet olaylarla karşılaşacaksınız ki bize aslında hangi yalan tarihin okutulduğunu çok daha iyi göreceksiniz. Allah'a emanet olun dostlarım. Kalın sağlıcakla.